Merhaba, bugünkü sohbetimizde elimizdeki kaynaklara dayanarak e, kalsiyum eksikliğini biraz daha yakından inceleyeceğiz. Amacımız ne? Bu eksiklik neden bu kadar yaygın? Belirtileri neler? Emilimini etkiliyor? Hatta siz evde basit bir testte durumunuzu nasıl anlarsınız bunlara bakacağız. Hadi açalım konuyu biraz.
Şimdi burada ilginç olan şu aslında. Kaynaklara göre sorun genelde yeterli kalsiyum almak değil. Asıl mesele vücudun o kalsiyumu nasıl desem düzgün bir şekilde emememesi ya da kullanamaması. Yani olay beslenmeden çok emilimde düğümleniyor.
Anladım. Yani aldığımız kalsiyum boşa gidiyor olabilir bir nevi. Kaynaklarda çok şaşırtıcı belirtiler de sayılmış bu arada. Mesela anksiyete, sık burun kanaması, hatta güneşe hassasiyet. Güneşe hassasiyet mi? Bunu kalsiyumla bağdaştırmak pek aklıma gelmezdi doğrusu.
Kesinlikle belirti yelpazesi bayağı geniş ve bazen hiç beklenmedik olabiliyor. Mesela ruhsal olarak anksiyete, sinirlilik hali, uykusuzluk görebiliyoruz. Kaslarda gerginlik, spazmlar, kramplar, hatta bel ağrısı bile sık rastlanan şeyler. Yüksek tansiyon, kalp çarpıntısı gibi dolaşım sistemiyle ilgili etkiler de cabası.
Fiziksel işaretler de var tabii. Yumuşak tırnaklar, sık tekrarlayan burun kanamaları ya da uçuklar bunlar da listede.
Evet, bir de o sizin bahsettiğiniz daha az bilinenler var. Güneşe hassasiyet, yani normalde yanmayacakken güneşte hemen yanma, kurdeşen dökme gibi ya da bağışıklık zayıflamış gibi sık sık ateşlenme, hatta ses kısıklığı veya geçmeyen öksürük bile e, kalsiyum eksikliğiyle ilişkili olabilirmiş kaynaklara göre.
E, Peki bu emilim meselesi neden bu kadar yaygın bir sorun? Neden ememiyoruz yani?
Seviyede değil.
yirmi kat mı? Bu inanılmaz bir fark. Peki neden eksik bu kadar? Kaynaklar bir şey diyor mu?
Kaynaklar doğrudan nedenlerine girmemiş ama eksikliğin ne kadar yaygın olduğunu vurguluyor. Başka ne var? Magnezyum mesela. Kalsiyumla beraber çalışıyorlar. İkisi de lazım, denge önemli. Sonra mide asidi var. Özellikle kırk yaş üstünde azalabiliyor ve bu da emilim için şart. Omega üç yağ asitleri de emilime yardımcı oluyor denmiş.
Yani liste uzun.
Daha bitmedi. Hormonal durumlarda çok etkili. Mesela düşük östrojen, menopoz gibi ya da hipotiroidizm yani Hashimoto hastalığı veya kalsitonin hormonu ile ilgili sorunlar da emilimi bozabiliyor. Vücudun pH'ının aşırı alkali olması, bağırsak iltihabı, huzursuz bağırsak sendromu gibi sindirim sorunları da cabası.
Çok fazla etken var gerçekten.
Evet ve işin ilginç yanı şu, vücut kalsiyumu bu kadar isterken ve ememezken bir yandan da gidip yanlış yerlerde birikebiliyor. Gözde katarakt, dişlerde tartar, böbrekte taş, eklemlerde artrit veya kemiklerde mahmuz dediğimiz çıkıntılar şeklinde. Yani eksiklik ironik bir şekilde birikim sorunlarına yol açıyor.
Bu gerçekten kafa karıştırıcı. Hem eksik hem birikiyor. Peki tüm bu karmaşanın içinde acaba sizde durum ne?
Kaynaklar tam burada evde yapılabilecek basit bir test öneriyor. Tansiyon aletinin manşonunu kullanıyorsunuz, baldırınıza sarıp kramp girene kadar şişiriyorsunuz, kramp başladığı anda da o basınç değerini milimetre civa not alıyorsunuz.
Evet, basit ama fikir verebilir.
Sonuçları yorumlamak da kolay. Eğer basınç iki yüz milimetre M G H'nin altındaysa kaynaklara göre bir eksiklik şüphesi var. iki yüz iki yüz yirmi arası yeterli. iki yüz yirmi iki yüz kırk arası optimal, yani en iyi seviye. Ama iki yüz kırkın üzerindeyse bu da gereksiz yüksek bir seviye demek olabilir. Yalnız bir uyarı var, önemli. Eğer periferik damar hastalığınız varsa bu testi yapmayın diyorlar.
Kesinlikle sağlık durumu önemli. Şimdi eksikliği giderme konusuna gelirsek, kaynaklar hemen kalsiyum takviyesine yönelmek yerine kök nedenlere odaklanmayı öneriyor. Örneğin mide asidi düşükse elma sirkesi ya da betain hidroklorür desteği düşünülebilir diyorlar. Magnezyum için bol yeşil yapraklı sebze tüketimi önemli.
Anladım. Doğal yollar yani öncelikle.
Gibi yağlı balıklar veya morina karaciğeri yağı iyi kaynaklar. D vitamini için de tabii ki güneş ışığı birinci sırada, gerekirse doktor kontrolünde takviye ama kritik nokta hep şu. Önce altta yatan asıl nedeni bulmak lazım. Neden emilim olmuyor ona bakmak lazım.
Harika. Özetlersek o zaman, kalsiyum eksikliği aslında sandığımızdan daha yaygın olabilir ve genelde sorun almakta değil, emilimde. Belirtileri çok çeşitli, hatta şaşırtıcı. Ve evdeki basit bir testle de bir fikir edinebilirsiniz. Peki, tüm bunlar dinleyicimiz için ne ifade ediyor?
Ana mesaj bence şu olmalı. Kalsiyum takviyesi almayı düşünüyorsanız bile önce bir durup düşünün. D vitamini, magnezyum, mide asidi gibi emilimi etkileyen faktörler ne durumda? Çünkü asıl sorunu çözmeden sadece kalsiyum almak, o bahsettiğimiz istenmeyen birikimler gibi başka dertler açabilir başınıza. Asıl soru şu, vücudunuz kalsiyumu neden kullanamıyor? Cevap burada gizli.
O zaman son bir düşünceyle bitirelim. Kalsiyumun D vitaminiyle, mide asidiyle, magnezyumla, hormonlarla bu kadar bağlantılı olduğunu gördük. Belki de tek tek vitaminlere, minerallere odaklanmak yerine vücudun genel dengesini, yani besinleri en iyi şekilde kullanabileceği o iç ortamı nasıl iyileştirebiliriz, ona kafa yormalıyız. Ne dersiniz?